Ben Bu Cihana Sığmazam'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar? Dizimize bir hafta ara verildiğini buradan belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz başrollerinde Oktay Kaynarca ve Ebru Özkan gibi isimlerin yer aldığı Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi haftaya salı akşamı Ankaragücü Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası yarı final rövanş maçı nedeniyle yayınlanmayacağı açıklandı. Kimler Ben Bu Cihana Sığmazam dizisini severek takip ediyor ve detaylar geldikçe de dediğim gibi ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Diziyi sevenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Ve dediğim gibi Ziraat Türkiye Kupası yarı final rövanş maçı nedeniyle dizimiz bu hafta ekranda olmayacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Yani dizimizi sevenler, bekleyenler dediğim gibi yayınlanmayacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Herhangi bir olumsuzluk yok. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisiyle ilgili detaylar gelir gelmez sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.